Serebral palsi hastası on iki yaşındaki Tahir Efe Şahin, kolu ve bacaklarını etkileyen hastalık nedeniyle ameliyat oldu. İyileşmesinde sporun katkısı olacağını düşünen ailesi Efe'yi masa tenisine yönlendirdi. Karatay Belediyespor sporcusu Tahir Efe Şahin bu hastalığı sporla nasıl yendiğini şu sözlerle anlattı.
Küçükken e, hastalığım vardı ayağımdan ve yürüyemiyordum. Ameliyat olduk işte. Daha fazla yürüdüm. İşte ameliyata girdim. E sonra işte iyileştim. E sonra e, babamın arkadaşları masa tenisinin iyi olacağını söyledi. Oraya gittim, sevdim e, ve ameliyat olmamı da engelledi. Yani gittikçe artacaktı. Ameliyat olmamı engelledi.
Efe Şahin yakında gerçekleşecek olan turnuva için hazır olduğunu sözlerine ekledi.
Bir hafta sonra Türkiye Şampiyonası vardı. Orada düzlerdeydi. Orada işte derece yapmadım. Türkiye Şampiyonası oldu. Bedensel engelli. Orada büyüklerle birlikte Türkiye ikincisi oldu.
Küçük Efe'nin hedefleri ise büyük.
Hedeflerim Avrupa şampiyonu, Olimpiyat şampiyonu ve e, masa tenisine adımı kazımak istiyorum.
Antrenör Muhammed Huzeyfe Kılınç da Tahir Efe'nin spora başladığında bacaklarının üst kısmının dar olduğunu, buna bağlı olarak da sol ayağını yan bastığını anlattı.
Bu yürüme konumunun sürekli yani üç dört yıl ilerleyen süreçte e, ilerleyeceğini ve tekrar ameliyat olması gerektiğini söylüyorlar ameliyat olduktan sonra. E, bu ameliyattan sonra Tahir Efe masa tenisi sporuna başlıyor. Bunun faydalı olacağını söylüyorlar. Masa tenisi sporuna başladıktan sonra Tahir Efe'de bu ilerleme durumu gerçekleşmiyor. Yani ameliyat olduğu günkü gibi kalıyor ve tekrar ameliyat olma ihtiyacını hissetmiyor.
Kılınç, Efe'nin başarılarından ve hedeflerinden bahsetti.
Şu anda da kendisi normal Türkiye Şampiyonası vardı. Paralimpik Türkiye Şampiyonası üç beş Şubat'ta düzenlenen. İlk önce gitti. Büyük yaş gruplarıyla beraber gittiği turnuvada Türkiye ikincisi oldu. Yakın zamanda yirmi dört yirmi beş Mayıs'ta da yirmi üç yaş altı için bir Türkiye Şampiyonası düzenlendi. Ee, orada hem teklerde Türkiye şampiyonu oldu. altı, yedi ve sekizinci klasın birleşmesine rağmen Türkiye şampiyonu oldu. Çiftlerde tekrar aynı şeyle Türkiye şampiyonu oldu. Mixlerde de final maçında kaybederek üç iki Türkiye ikincisi oldu. Büyük bir başarıyla geri döndü. Ee, şimdi yaptığı bu başarılardan dolayı milli takıma da seçildi. Ee, Çekya'da düzenlenecek on dokuz Haziran'da Çekya'da Open turnuvası düzenlendi. Oraya da listeye ismi eklendi. on yedi Haziran'da kendisini uçağa binmek üzere Ankara'ya bırakacağız inşallah.